Evet, hepinize tekrar merhabalar. Bugün hayvanlar aleminin konuğu insan. İnsan bir hayvan mıdır? Felsefede insanı bir hayvan olarak değerlendiren, özellikle siyasi alanda bir hayvan olarak değerlendiren bir kavram da var. Aristo'ya ait zoon politikon diyor insan için siyasi hayvan. Tam karşılığı siyasi hayvan. Bu zoo kelimesini hayvanat bahçelerinden de çıkartabilirsiniz. İnsanı siyasi bir hayvan olarak tanımlıyor. Malum aslında bir anlayışı, bir insana dair, medeniyete dair bir anlayışı, toplum hayatına, siyasal hayata dair bir yaklaşımı temellendirmek için kullanılan bir tabir bu. Bir arka planı var, bir teorisi var. Tabii teorisi olduğu gibi bir de mitolojisi var. Mitolojik bir tarafı var. İşte biliyorsunuz insan biyolojik olarak, tam biyolojik yapı olarak hominid sınıfı kuyruksuz maymunlarla aynı sınıf içinde değerlendiriliyor. Şempanzeler, bonobo maymunları, goriller, orangutanlar, yani kuyruksuz maymunlar. Bunlarla aynı grup içinde anatomisi, biyolojisi değerlendiriliyor. Bunlara da hominid deniyor. İnsansı, yani hominid kelimesi insansı, insana benzeyen anlamında kullanılıyor. İnsanın da özellikle antropolojik bulgular, fiziki antropoloji ile ilgili, yani kafataslarıyla, kemik yapılarıyla ilgili bulgular bizim atalarımız olan Homo sapiens'in dışında en az iki tür insan özelliklerine sahip hominid olduğunu gösteriyor. Bundan Neandertaller var mesela Avrupa'da. Normal Homo sapiens'e, yani bizim mensup olduğumuz gruba göre daha iri yarı, daha yapılı insanlar. Bunların nesli sona ermiş fakat bir miktar yüzde iki buçuk civarında bir rivayete göre Homo sapiens'in genlerinde Neandertal geni de var. Onun ötesinde Denisova insanı, işte Avustralya'ya ait bir insan cinsi, bunlardan bahsediliyor. Neticede insana hayvan demek, onun biyolojik yapısına, içgüdülerine, hayatta kalma güdülerine, o hayvansı reflekslerine atıfta bulunmak anlamına geliyor. Bu meşhur mitolojide bu işleri ilk icat edenler, icat etmekten ziyade bu işleri ilk defa söze dökenler, bunu bir mitolojik birikim olarak nesilden nesile aktaranlar Yunanlılar biliyorsunuz. Evrensel olarak da dünyanın her yerinde Yunanların icat ettiği kavramlar, o kavramlar üzerine inşa edilen metaforlar, mitolojik unsurlar kullanılıyor.
İşte hikaye o ki Zeus bütün canlılara bazı özellikler dağıtıyor. İşte aslanlara, kaplanlara tırnaklar, dişler, keçilere, geyiklere boynuzlar, birine soğuktan korunması için kalın bir deri, öbürüne uçma yeteneği falan filan. En son sıra insana geliyor ve bakıyor bu işle görevli Zeus'un oğlu Prometheus, elinde bir şey kalmıyor. Bunun üzerine acıyor insanların haline ve insanlara ateşi veriyor. Ateş meslekler anlamına geliyor. Yani insanın becerileri, insanın diğer hayvanlarda olmayan sanatlar, beceriler ve insanlar bu beceriyle tabiata karşı müthiş bir üstünlük sağlıyorlar. Ve e, yaptıkları ilk iş birbirlerine girmek, birbirlerini öldürmeye, yok etmeye başlıyorlar. Birbirleriyle kavga ediyorlar. Ortada düzen yok, nizam yok. İşte meşhur hikaye, Zeus Prometheus'u cezalandırıyor ateşi insanlara verdiği için. Onun yerine kardeşi Epimetheus'u çağırıyor. Acıyor insanların haline. Bu kadar korkunç kavgalar, savaşlar içinde yok olmalarına razı olmuyor. Ve Prometheus'a insanlara devlet bilgisi vermesini söylüyor. Prometheus da şu soruyu soruyor efsaneye göre, mitolojiye göre. Hepsine mi vereyim diyor. Bu insan için, demokrasiler için bir kırılma anı mitolojiye göre. Zeus da hepsine diyor. Yani demokrasiyi insanlara hediye etmiş oluyor. Şimdi devlet, buradaki devlet yine bizim Yunan medeniyetinden alıp bütün işte farklı diller, farklı kültürler, farklı medeniyetlerden gelen insanların da kullandığı, Yunancasını kullandığı bir kavram, polis. Polis. Polis devlet demek. Politikada polis kelimesinden geliyor. Devlet işleri gibi bir anlamda kullanabilirsiniz ama polisin birbirinden farklı üç anlamı var. İşte biri vatandaşları ifade ediyor. Bir devlete ait, bir devletin mensubu olan vatandaşlar. İkincisi bir ülke. Üçüncüsü de kuralların, yasaların olduğu bir düzen anlamında kullanılıyor. Bizim bugün iç güvenlik birimlerine atfen kullandığımız polis tabiri de oradan geliyor. Yani şehrin düzeniyle ilgili işleri gören, güvenliğini sağlayan, yine devletle alakalı bir görevi yerine getiren kişiler anlamında dünyanın her yerinde de iç güvenlikle uğraşanlara polis deniyor. Evet, politika yani insanın diğer hayvanlardan, diğer canlı türlerinden farklı olarak politik bir varlık olarak, politik bir hayvan olarak e, görülmesi, Büyük filozof Aristo'nun zoon politikon tabiri önümüze çok zengin bir alan açıyor. Son derece ilham verici bir alan açıyor. Aslında medeniyet de bu yolda ilerleyerek temel mantığını, temel omurgasını bunun üzerine inşa ederek gelişiyor, serpiliyor, yayılıyor, kökleşiyor. Polis, devlet, Antik Yunan'da bu şehir devleti, sadece bir şehirle sınırlı devlet. O yüzden her şehir ayrı bir devlet olarak kabul ediliyor. Aslına bakarsanız bizim kültürümüzde hala kullandığımız yer isimlerinde yaşayan bir kavram bu. Bolu kelimesi sonu Bolu'yla biten bütün yer isimleri hepsi polis anlamına gelir. Polisin sonundaki S'yi atınca poli diye okunuyor, o Bolu oluyor. Hatta İstanbul'un sonundaki bul da polistir. Stampoli, Stampoli'nin değişmiş hali, e, Yunanca bir kelime, şehre doğru demek Stampoli. Evet, şehir, düzen, vatandaşlık, insanlar bir arada yaşıyorlar. Bir arada yaşamanın kuralları var. Bu kuralları yine halk kendisi belirliyor. Bunlara uymayanlara yine halkın oluşturduğu mahkemeler yargılayarak onları cezalandırıyor veya aralarındaki anlaşmazlıkları oluşturulan yasalara göre çözüyorlar. Yine çok bildiğiniz bir hikayeden yola çıkarak somutlaştırmanızı sağlayayım. Bu meşhur üç yüz Spartalı filminden de bilirsiniz. Termofilya geçidinde üç yüz Spartalı Pers ordusunu durduruyor. Bu efsanevi bir şey, gerçek bir olay. Tarihte gerçekten olmuş bir olay. üç yüz Spartalı, başlarında Kral Leonidas Pers ordusunu durduruyor. Uzun süre oyalıyor ve üç yüzü de en sonuncusuna kadar orada ölüyor. Yunanların o döneme ait, o dönemde yaşamış çok meşhur bir şairi var, Simonides diye. Simonides'in üç yüz Spartalı için yazdığı bir şiir var. Size o dünyayı, o dünyadan bize intikal eden temel espriyi, temel fikri aktaran bir şiir olduğu için o şiiri okuyacağım. Basit bir şiir. E, bu Termofilya geçidine de bir kitabe halinde bu e, mısralar kazınmış. Şöyle diyor Simonides, üç yüz Spartalı'nın ağzından yazmış şiiri. Ey yolcu, yolun Sparta'ya düşerse onlara söyle, bizim burada Sparta yasalarına göre yattığımızı diyor. Şiir bu kadar. Yani vatanı için e, savaşan ve kendini feda eden insanlar yasaya uygun öldüklerini, yasalara bağlı olarak öldüklerini ifade ediyorlar ve yasaya bağlılığı vurguluyorlar. Polis dediğimiz devletin omurgası, temel dayanağı da yasa, yasalar. İnsan da diğer canlılardan farklı olarak, diğer hayvanlardan farklı olarak, hayvanlardan farklı olarak e, yasa fikriyle bir arada yaşayan yaratıklar. İşte ormanda orman yasaları var. Orman yasaları güçlünün zayıfı e, yok ettiği E, güçlü olanın her zaman egemen olduğu, galip olduğu bir durumu ifade ediyor. Ama polisin yasaları işte eşitlik gibi, adalet gibi, işte yüksek iyiliği, toplumun çıkarını sağlamak gibi amaçları gözetiyor. Bunu ilk defa getiren, yine yasa fikrine dayalı bir devlet fikrini ilk defa oluşturan, aslında Yunan medeniyetinin de kurucu ismi olarak kabul edilen Solon, Solon yasaları diye bilinir bunlar. O kadar e, akıllı, erdemli, e, mantıklı bir adam ki sonrasında da kendisinden hep sitayişle bahsediliyor. O referans alınıyor, o referans gösteriliyor. Solon yasaları diye bilinen yasalardır. E, Yunan medeniyetini oluşturan, başlatan temel e, zemberek. Vatandaşların arasındaki e, ilişkilerde, özel hukuk ilişkilerinde, miras işlerinde, ceza işlerinde belirli yasalar koyuyor ve bu yasalar etrafında insanlar huzur içinde, barış içinde yaşıyorlar ve medeniyeti geliştiriyorlar, felsefeyi geliştiriyorlar, bilimi geliştiriyorlar. Yani yasa olmadan hiçbir şey olmuyor. Bunu anlatıyor. Solon öyle bir adam ki işte yasa yapma gücü, herkesin kendisine olan güveni, itibarı, bütün bunların kendisini yoldan çıkaracağını endişe ederek kendisiyle ilgili bir karar veriyor. Bütün güç elindeyken on yıllığına kendisini sürgüne gönderiyor. Kendi kararıyla kendisini on yıllığına sürgüne gönderiyor. Demokrasinin, yasa fikrinin tiranlığa yol açmasını engellemek için. Sanıyorum anladınız neden insan politik bir yaratık, politik bir hayvan. Diğer hayvanlardan farkı ne? Bir siyasi düzen kurma yeteneği, bu siyasi düzeni kurallara bağlama yeteneği, bu kurallara uygun kurumlar oluşturma, bu kurumları e, dokunulmaz, tartışılmaz hale getirme, e, herkesin yasalara uymasını sağlama. Evet, bir yasa fikri, bu yasanın uygulanmasında bir adalet fikri ve böyle bir düzenin erdemli insanlarla e, mümkün olacağı, erdemin de ancak bilgiyle, felsefeyle ele geçirileceği, ahlaklı bir hayatla ele geçirileceği şeklinde birbirini çoğaltan, birbirini besleyen, birbirini destekleyen bir sürü zincir. Zoon politikon, insan siyasi bir hayvan. Biyolojik özelliklerine, işte içgüdülerine, üremesinden beslenmesine, işte uyku ihtiyacından metabolizmasının çalışmasına kadar diğer hayvanlardan, özellikle hominidlerden hiçbir farkı yok. İnsan sağlığı ile ilgili, tıp bilimi ile ilgili ilerlemenin, gelişmenin, keşiflerin büyük bir kısmı biliyorsunuz kuyruksuz maymunlar üzerine yapılan deneylerle gerçekleşti. Özellikle şempanzeler üzerine yapılan deneylerle. Çünkü metabolizması, biyolojisi, anatomisi insanınkiyle aynı. Fakat bizim Gelişmemiz, ilerlememiz, e, medeniyeti oluşturmamız, hatta birbirimizi sevmemiz, birbirimize güvenerek, birbirimizden emin bir şekilde yaşamaya başlamamız yasa fikriyle, politik düzen, siyasi düzen fikriyle, siyasi reflekslerle ortaya çıktı. Bundan uzaklaştığınız zaman hayvanlığa yaklaşıyorsunuz. Bunu bütünüyle kavradığınız ve gerçekleştirdiğiniz zaman da insan oluyorsunuz. Tekrar görüşme e, umuduyla demeyeceğim bu sefer. Çünkü bir ara vereceğiz. Bayramdan sonra, Ramazan'dan sonra tekrar bir araya gelmeyi planlıyorum. Bir süre yeni bir formatta hazırlık yapacağım. O yüzden ara vereceğim. Hepinize beni takip ettiğiniz için teşekkürler, sevgiler, saygılar.